Hürriyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Ahmet Hakan, baro başkanlarının sırt çevirdiği Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu'na sahip çıktı. Feyzioğlu'ndan övgüyle bahseden Ahmet Hakan, öte yandan MHP lideri Devlet Bahçeli'nin FETÖ sanığı Mümtaz'er Türköne hakkındaki çıkışı konusunda da Devlet Bahçeli yerden göğe kadar haklıdır dedi. Ahmet Hakan'ın iki konu hakkındaki yazısı şöyle. Çok sert tepkiler alacağını bile bile baro başkanlarının Ankara girişinde bekletildikleri yere gitti. Baro başkanlarının kendisinin geldiğini görmeleri üzerine sırtlarını dönmelerine hiç aldırış etmedi. Geçmiş olsun dileğinde bulunduğunda baro başkanlarının kendisine attığı lafların tümünü sineye çekti. Öfkeyle cevaplar vererek orayı terk etmek yerine baro başkanlarının tüm tepkilerine rağmen orada kalmaya devam etti. Bir kere bile size iyilik de yaramıyor kardeşim falan türü çiğliklere başvurarak üste çıkmaya çalışmadı. Süper medeni bir tutum, kim ne derse desin benim pek hoşuma gitti. FETÖ'nün egemen olduğu dönemlerde gemiye azı alanların en başında geliyordu Mümtaz'er Türköne. Pervasızdı, küstahtı, güvendiği dağlar var gibiydi. Dönemin insafsızlıklarının hep arkasındaydı. FETÖ politikalarının yılmaz savunucusuydu. Çok polemiğim vardır kendisiyle. O yazdı, ben yazdım, o yazdı, ben yazdım. O dönem aramızda tek fark şuydu. O koruma altındaydı, ben korumasızdım. Neyse hepsi geldi geçti. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin yaptığı açıklamasıyla Silivri'de unutulma bahçesine terk edilmiş olan Mümtaz'er Türköne yeniden hatırlandı. Devlet Bahçeli yerden göğe kadar haklıdır. Mümtaz'er Türköne ile aynı durumda olanlar bir biçimde serbest kalmışken Mümtaz'er Türköne'nin tamamen Silivri mahpuslarında unutulmaya terk edilmesi hiç de adil bir yaklaşım değildir. Bahçeli ile aynı görüşteyim. Adalet perspektifiyle Mümtaz'er Türköne'nin durumuna yeniden bakılmalıdır dedi.